Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cities Skylines'ın yanında yeni serimiz olan Big Ambitions'a başlıyoruz. Oyunumuz sıfırdan ticarete atılıp zengin olma üzerine kurulu. En azından bizim yapmaya çalışacağımız olay bu. Şöyle ufaktan başlayalım. Daha önceden bir kaydım var. Kendim oynamıştım. Ama bu sefer özel oyun olarak başlatacağım. Hikaye modunu değil, özel oyun başlatacağım. Çünkü hikaye modunda size yardım ediyor. Burada artık yardım ihtiyacımız olmadığını düşünüyorum. Ayrıyeten oyun hakkında bir şeyler öğrenmek isteyenler olursa seriyi takip ederek öğrenebilirler. Ya da soru sorabilirler. Ben bildiğim kadarıyla anlatırım. Burada yeni oyuncular için önerilmez diyor. Dediğim gibi ben daha önce oynadığım için bunu oynayacağız. Başlama yaşı on sekiz. Buradaki özelliklerin hiçbirine dokunmuyorum. dört bin iki yüz lira parayla başlayacağız. Oyuna başla dedim. Karakterimizi oluşturmamız gerekiyor. Düzenleme ekranında fazla bir seçenek yok. Seçenek sayımız çok az. Şu şekilde başlatalım. İsim gerekli. Evet. Direkt sokakta başladık. Cebimizde dört bin iki yüz lira paramız var. Yani bir asgari ücretimiz bile yok cebimizde. Kendimize bir yol haritası belirleyeceğiz. Telefondan bakacağız şimdi. En çok hangi işletmeye, işletme türünde talep var ve nerede var, hangi mahallelerde var. Ona göre bir yol haritası belirleyelim, hemen bakalım. Bizim yapacağımız şey işçi sınıfının yoğunluklu olduğu yerde dükkan açmak olacak. Tabii önce dükkan açabileceğiz mi, yoksa kiraya paramız yetmiyorsa belli bir süre işçi olarak çalışmamız gerekecek. Ucuz takı, pahalı takı, pahalı hediye, ucuz hediye. Şuraya kadar yüksek talep var. Hediye dükkanı açabiliriz. Ucuz takı ve pahalı takı diyor. Bunlar için de kuyumcu dükkanı açmamız gerekecek ama kuyumcu için dört bin iki yüz dolar yetmez. Burası. Burada berber ihtiyacı varmış. Daha doğrusu saç bakım ürünleri diyor ama herhalde berber dükkanıyla birdir o. Bizim şu anda bütçemiz hiçbir şeye yetmiyor. Elgato Food Market'te işe girmemiz gerekecek. Saatlik yirmi beş dolara işi kabul ete basıyorum. Bugün izinliyiz. Yarın sabah sekizden akşam dörde kadar mesaimiz var. Bizim, şimdi aklıma geldi. <laughs> Bizim kalacak yerimiz yok. Bir daire kiralamamız gerekiyor. Ben onu hiç aklıma gelmedi ya. Ben sokakta mı yatacağım ya? Günlük kirası yetmiş bir dolarmış. Bir de şuraya bakalım. Evet, en uygun burası. Kirala abi. Artık kalacak evimiz var. Daire kiralamakla da olmuyor arkadaşlar. Bizim eşya almamız lazım. Arkadaş, eşyalı daire yok muydu acaba ya? Biz eşyayı nereden bulacağız şimdi? Ben nereden bulacağım yatak baza ya? Hadi buldum, ben onları nasıl getireceğim? Taksi. Taksi lazım. Taksi. Taksici gel bakayım. Beni şurada Ikea'ya götürmen lazım. on dokuz dolarımız gitti. dört yüz dolar yatakmış. Başka neye ihtiyacımız olabilir? Bir daha bir daha gelmeyelim. Buzdolabı lazım bize. Buzdolabı ne kadar? Öf. Arkadaşlar ekonomi çok fena ya. Neyse, buzdolabı aldık. Aslında bir süre buzdolabı almasak, dışarıdan yesek daha mantıklı olur. Onu düşünüyorum. Biz bir süre dışarıdan yiyelim. Yok, buzdolabı sıkıntı.
Geç sıraya kardeşim. Tamam. Aracı park et. Şunu al. Hadi görüşürüz. Oradan arabayı alırsınız. Taksi bulamadık. Elimizde buzdolabıyla eve kadar yürüdük. Şey buzdolabı diyor. Buzdolabı nereden kaldı aklımda? Yatakla evimize kadar yürüdük. Sabah sekizde mesaimiz var. Oraya kadar yürüme ihtimalini düşünürsek ya da scooter kiralarız. Biz altı buçukta kalkalım. Altı buçuk biraz geçse de olur. Tamam. Evet, ilk günümüz böyle geçmiş oldu. yirmi dolar mı? Ulan taksi daha ucuza geliyor. Neyse, işe geç kalacağız. Bunu kiraladım, yapacak bir şey yok. Tam kiralarken önümden taksi geçti değil mi? Başlayalım mesaimize. iki dakika erkenden. Bu şekilde hızlı ileri sarabiliyoruz. Ya da direkt zaman atlayabiliyoruz. Atlayalım. Şunu da yapabiliriz. Bankaya gidip kredi çekebiliriz. Krediyle direkt dükkan işine girebiliriz. Ama kar etmemiz lazım. Eğer zarar edersek bize kaçar yani kredi. <laughs> Hocam işten eve, evden işe. Ah ah. Scooterlar çok pahalıymış ya. Şurada mesela taksi geçiyor mu şu an? Hah, gel. Tam aradım taksi. Filmlerdeki gibi oldu. Lan gel. Hop. Allah yolcu beğenmiyor. Taksiye bak ya. Beni götür bakayım buraya. on altı dolar bak mesela. Scooter'dan daha ucuza geliyor. Ben niye scooter kiralayayım ya? Taksiyle işe geldim mis gibi. Biraz sıkıntı oldu kısa mesafe ama. Ulan çalışıyoruz o kadar, bir yemeğimizi karşılamıyorsunuz, yazıklar olsun. Tamam çık. Ben başlayayım çalışmaya. Sarı ileri. Bir bankaya gidelim bakalım eğer kapanmadıysa. Şurada banka vardı. Hocam bana kredi verir misiniz? beş bin lira kredi kullansak acaba yeter mi diye düşünüyorum ama biz bir on bin alalım ya. Çok kararsız kaldım beş bin on bin arasında ama on bin alalım garanti olsun, bir daha bir daha bankaya gelmeyelim. Ne diyor? Ne yazık ki bu tarafta göstereceğim üzerinde mevcut ekonomik koşulları düşünürsen en fazla dört bin üç yüz. Püh ulan beş bin bile alamıyormuşuz ki. Ver dört bin üç yüz elli ver. Yazıklar olsun. Yeni iş kur. Hangi sektörde iş kurmak istiyoruz? Evet, kuyumcu dükkanı, ucuz takı, pahalı takı, bunu seçelim. Adı ne olsun işletmenin? İşletmenin adını çok düşündüm arkadaşlar ve bu adda karar kıldım. Kuyumcu olacak. Logomuzu düzenleyelim. Bence çok şık ve sade oldu. Gayet premium bir marka havası verdi. Kuyumcuyuz abi. Kuyumcu ya. Kuyumcu dendiği zaman bu işe, bu mesleğe adını biz verdik. Hangi saatler arası açık olsun? Sabah sekiz ile dört arası bence bir kuyumcu için ideal. Mesai yapan kuyumcu ben daha görmedim. Şimdi bizim yapmamız gereken şey işletmenin satacağı ürünü temin etmek, satış noktası yani kasa, kese kağıdı vesaire şeyleri temin etmek. Bir de alışveriş sepeti gerekliymiş. Onları alıp kendi işimize çalışmaya başlayabiliriz. Bugün de son mesaime gideyim. Son bir kez işçi olarak çalışayım. Öyle umuyorum yani. Eğer batmazsak, tekrar buraya gelmek gerekmezse son mesaimizi yapalım. Aa, yarın izin günümmüş. O zaman işten çıkmaya gerek yok. Yarın da maaşım yatsın.
O sırada ben de dükkanın eşyalarını dizeyim. Dükkanın eşyaları için öncelikle bize bir depo rafı lazım. Dükkanın arka bölümüne eşyaları istifleyebileceğimiz bir depo rafı. Bir tezgah lazım. Tezgahın içine kese kağıdı lazım. Artı olarak ucuz ve pahalı takı olaraktan satacağımız ürünler lazım. Şimdi ben bunların hepsini elimde tek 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 götüremeyeceğim için benim bir araba almam lazım. Ucuzundan bir araba alalım. Biz Honza Mini'mizi alalım. Eşyalarımızı rahat bir şekilde arabamıza taşıyabiliriz. sekiz slot kapasitesi var. sekiz adet eşya alabiliriz. Tamam, bunları alıp biz hemen uzayalım. Millet deli gibi alışveriş yapıyor ya. Buraya arabayla girebiliyoruz direkt basit bir şekilde. Kese kağıdı lazım. Orada yedi bin falan bir şey yazıyordu ama inşallah. Dur bakayım. Bu yedi lira değil mi? yedi bin olmaması gerekiyor bunun. elli tane ucuz takı. Öyle değildir inşallah. Buradaki yani elli tane ucuz takı nasıl yedi bin oluyor ya? Ama olabilir ya, bu kuyumculuk pahalı meslek. Neyse arkadaşlar, bir deneyeceğiz bakalım. Kasada hop hemşerim derlerse geri bırakacağız. Dükkanı berbere çevireceğiz ya. <laughs> Ya da yapacak bir şey yok. Hocam benim param yetiyor mu? yetmiş bir bin dolar ne ya? Öde. Yeterli para yok, evet. Biz daha başlamadan battık. Çok büyük bir yanlış yaptık galiba. Lan berber açacaktık, bizim kuyumculuk neyimize ya. Çok geç değil. Yani bu ufak hatalar <laughs> ufak hatalar olabilir e, ticarette. Bizimki bayağı bir büyük bir hata oldu ama. Durun bir dakika. Her şey kontrol altında. Bir saniye. Şimdi bu kuyumcu dükkanı için... Ya oğlum neden kuyumcu dükkanı açtım ki ben? Berber açacaktım. Biz Türk'üz ya. Ne işimiz var direkt ber kuyumcuyla? Berber açmamız lazımdı ya. Ben de ucuz takı falan deyince bu bir milyoncularda satılanlar var ya, Japon pazarlarında falan ucuz takılar. Ben onlardan zannettim. Ben bildiğin elmas falan alıyormuşum herhalde. yetmiş bin dolar dedi. Ben yetmiş bin dolar bir yerde görmedim daha bu şimdi oyunda yani. yetmiş bin dolara ben orada elli tane dükkan açarım ya. Sözleşmeyi feshet. Onayla. Arkadaşlar hiçbir şey için geç değil. Sakin oluyoruz. Şimdi bizim aldığımız eşyalar zaten arabayı aldık lazımdı zaten. Depolama rafı lazımdı. Zararımız yok. Zararımız yok. Belki ufak bir depozito falan zararımız, zararımız olmuş olabilir. Biz bu işin altından kalkarız. Hiçbir şey için geç değil. Batmadık etmedik. Biz Murray Hill'e gideceğiz arkadaşlar. Murray Hill'de berber dükkanımızı açacağız. Şuradaki kiralık dükkanlara bakalım. Ya biz nasıl böyle bir yanlış yaptık <laughs> başlangıçta ya? Evet, biz işten çıkmadığımız iyi olmuş. Belli bir süre daha işte çalışmamız gerekecek anlaşılan. Şuraya kiralarsak daha iyi. Buraya kirala. İş kur. İsmini fix bir isim yapacağım. İlk aklıma gelen. Altın Makas. Böyle milyon tane berber dükkanı bulabilirsiniz gerçek hayatta. Telif melif atmasınlar da. <laughs> Arkadaşlar her şey imaj yani. İmaj böyle marka. Markanın logosunu, böyle markanın simgesini insanların böyle beynine kazıyacaksın ya. Beynine kazıyacaksın ki insanlar bir marka algısı oluşsun ve hep sana gelsinler yani. Berber dendiği zaman altın makas abi, senin direkt senin aklına gelmen lazım insanların, anladın mı? O yüzden bu logo bence çok mantıklı. <laughs> Az önce aynısını koymuş içinde dedik. Daha açamadan battık ya.
Lan arabayı da vurduk ya. Tamam yeter. <laughs> elli defa vurdum. El freni çekmeye çalışıyorum. Space'e basıyorum, oyun duruyor. Şu beş yüz dolarlık sandalye gerekli. Lan kaldı üç yüz dolarımız. Aa, kafa yıkama bin üç yüz mü? Ana. Abi mücevher zemin vitrin diyor. Şuna bak. Kuyumcu dükkanında bu eşyaları satabilmem için benim başta bunu almam lazım zaten. Ve sekiz bin dokuz yüz dolar. Ben oyunda daha şu ana kadar sekiz bin dokuz yüz doları görmedim. Yani biz çok aşırı büyük bir hata yapmışız. Ben de kimse de uyarmadı. Ben daha önce oynadığımda da hiç kuyumcu dükkanı falan açmamıştım. Hayır, işin kötü yanı kredi de çekemeyeceğim. Yani tek mal varlığım şu arabam. Onu satmam gerekebilir. Gidelim çalışalım. iki yüz dolar. Nasıl yüz otuz altı zarar? Benim maaşım yatmadı izin günü. Yani ben ücretsiz mi yapıyorum? İşin kötü yanı ne biliyor musunuz? Ben berber dükkanı da açmadım daha önce. Bu yeni geldi. Kuyumcu daha önceden vardı da berber dükkanı falan daha yeni geldi. Şu alışveriş sepeti istifini satalım. yüz dolar kar ed-, yüz dolar kar, ne kârı anasını satayım. Kar mı kaldı? yüz dolar cebimize girsin en azından. Daha başlar başlamaz çok fazla olay yaşadık ama elle tutulur hiçbir şey de yaşamadık. Yani dükkan açayım, çalıştırayım dedim. Kendimi borca soktum. İşletme açıp para kazanalım derken kendimizi daha çok borca soktuk. Yani ben hiç çalışmazken daha mutluydum. dört bin iki yüz dolar param vardı cebimde. Bu dükkan da bayağı büyükmüş. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Arabayı satacağım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. En azından oradan biraz para gelir. Yazar kasa dokuz yüz mü? Ulan zaten dokuz yüzümüz var. Çekmece dolapta dört yüz yetmiş. E, tuttu ben üç yüz yetmiş. Yazar kasa nasıl dokuz yüz ya? Neredesin gel. Arkadaşlar yaklaşık on dakika önce aldığım arabayı satıyorum. iki bin beş yüz dolara aldığım arabayı bin yüz kırk yedi dolara sattım. iki bin yüz kırk iki dolarımız oldu. Nerede lan buranın müdürü? Müdür bana yarın bu adrese saat onda yazar kasa getiriyorsun. Bir adet de çekmece dolap getiriyorsun. Bir adet de temizleme istasyonu getiriyorsun. Bu da lazım. İnşallah getirirsin. Satın alma maliyeti iki bin dolar olmalı. Ya arkadaşım bak. iki bin yüz kırk iki dolarım var. Siz benim yani ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Ben bunların hepsini teker teker elimde mi taşıyayım? Taşıyacakmışım, yapacak bir şey yok. En azından teker teker elimde değil, market arabasıyla üçünü birden götürüyorum. Temizleme istasyonunu alalım. Şuraya koyalım. Bu lazım çünkü dükkan kirlenecek. Yazar kasayı alalım. İçine kese kağıdı lazımmış. Kese kağıtları almadık, sattık orada. Keşke alsaydık. Şimdi yapmamız gereken şey eve gidip uyumak ve yarın mesaimize devam etmek. Arkadaş yedi yüz otuz beş dolarımız oldu. Hala yeterli değil. Hala yeterli değil. Patron yapabilsem çifte mesai yapacağım. Yemek bile almıyorum. Direkt eve gidip yatacağım ben. Kar da yapamıyoruz. Habire her gün altı yüz küsür dolarla başlıyoruz. Aç gidiyoruz, aç dönüyoruz. Yalnızlık çok zor.
Aile evinde yine iyiydik. Ayrı ev tuttuk. Bütün düzenimiz kaydı. Böyle olmayacak ya. Çok uzun sürecek. Ben ne satabilirim başka? Kendimi mi satacağım lan? Ne satacağım? Neyse bugün de çalışayım. Yarın izin günüymüş. İzin gününde artık gideriz. Elimizle mi taşırız? Ne yaparız bilmiyorum. Gideyim bir berber sandalyesi alayım. En azından müşterileri oturtabilecek bir yerim olsun. Belki iş çıkışında gider iki üç müşteri tıraş ederim. Oradan para kazanırım. Evime gideyim, yarın olsun. Yarın olmasın, dur. Param azalacak eğer gece olursa. Kiraya gidiyor param. Şu anda dokuz yüz on yedi dolarım varken dükkanlar kapanmadan yazar kasam var. Gideyim kese kağıdı alayım. Berber sandalyesi alayım bir adet. Şu anlık yeterli. Berber sandalyesini aldık ama elimize makas bile yok. Ne, ne yapacağız yani? Gelen adamı oturtup masaj mı yapacağız ya? Bin tane yeter şimdilik. Buraya <laughs> koyalım. Yani çok absürt duruyor burası. Tamam, kese kağıdı kendi kendine yerleşti. bin üç yüz dolarlık sandalye lazım. Bir de hair care product lazım. Ya bu oyunda bir banka daha vardı. Acaba o da kredi verir mi bana ya? on bir saat sonra açılıyormuş. Ben on bir saat sonra bir de o bankada şansımı deneyeceğim. Eğer o bankadan şöyle bir beş bin falan bir kredi alabilecek var ya. Yani ortalık toz duman ya, öyle diyeyim. Bırak beş bine şöyle iki bin beş yüz dolar falan bir kredi verse bana. Açacağım ya. Açacağım dükkanı yani. Bırakacağım bu işi, günlük iki yüz dolar ne, zaten yarısı kiraya gidiyor yani. Evet, altmış yedi dolarımız kaldı. Taksici beni şuraya götürsene. yetmiş yedi dolar diyor. <laughs> Tamam bırak, istemiyorum. Scooter nerede? Demek ki scooter uzun mesafelerde daha avantajlı. Tek umudum o banka. O bankada bana eğer kredi vermezse ben video dışı artık bu markete her gün gidip gidip geleceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Video dışı biraz maden kasacağım. Bana kredi. Yani şöyle bir beş bin versen. Heh, oley be. Ulan aferin lan. Arkadaşlar tamam, bu iş çözüldü. Bu iş çözüldü. Atla oğlum scooter'a. yirmi doların hakkını verdin lan scooter'a, helal olsun sana. yirmi dolara yapılabilecek en iyi aktiviteydin. Ulan diğer bankada olmasa battıydık ya. Beni böyle herhangi bir taksici alır mı? Taksici. Alır mısın? Sağ olasın taksici. Şimdi tek gereken ürünleri almak. İnşallah pahalı değildir. Kuyumcunun malzemesi kadar pahalı değildir. Öyleyse büyük sıkıntı olacak. Ne kadarsın? yüz altmış dokuz dolar. Oh be. Dükkanı açıyoruz. Hiç umutlu değilim bugün açabileceğimden ama galiba açıyoruz. Güvenlik kamerası tarafından görüntülenmiyor mu? Arkadaşım güvenlik kamerası falan şu an hiç hiç yani. Dükkanı açayım yeter. Geçici olarak kapalı. Ben yemek yememişim. Benim bayılacağım şimdi açlıktan. Acıktığınız zaman bayılabiliyorsunuz. Burası önemli, ona dikkat etmek lazım. Açalım dükkanımızı. Bunu ben on sekiz ile gece on iki arası yapayım. Şöyle bir çalışalım biraz bakalım. Gelen olacak mı? İlk müşteri bir göreyim gelsin. Ne oldu? Neyi beğenmediniz gittiniz? Helal olsun ilk müşterim. İkinci müşterim de.
Ulan sadece siz ürün almaya mı geliyorsunuz? Gidin gratisten alın. Benden niye alıyorsunuz ya? Siz berber... Oğlum ben berberim lan. Saç tıraşına gelsenize. Yetersiz enerji. Yorulduk. Evet, altı saat bile çalışamadık. Neyse şimdilik kapatalım. Olmazsa buraya çalışan tutacağım. Aşırı yorgunuz. Koşamıyoruz. Taksi lazım. Neyse siftahımızı yaptık. İlk videoda siftahımızı yaptık. Siftahımızı yapmadık demeyiz. Yani iki tane işletme açtık ilk videoda, ben size daha ne yapayım? Ama karımızı... Uuu, karımız oldu. Güzel. Gideyim yarın o iki yüz dolarlık işte çalışayım. Daha sonra oradan enerjimi yenileyip berber dükkanına geçeyim. Orada da çalışayım. Böyle böyle kar ederiz herhalde arkadaşlar. Ne yapalım? Bırakacağım ya bu işi, az kaldı. Taksi. Ulan bu taksilerin hepsi de boş ha. Ben olmasam kimse binmeyecek. Aa arkadaşlar bize iki tane daha çalışan lazım. Şimdi fark ettim. Kafa yıkamaya ayrı eleman. Berber yani tıraş etmeye ayrı eleman. Yazar kasaya ayrı eleman. Ben sadece yazar kasa olarak çalışıyorum şu anda. Az önce ilk gelen müşterilerin neden girip geri çıktıklarını şimdi anladım. Meğersem iki tane eleman lazımmış berber olarak. Ulan çırak alsam olmuyor mu ya? Kafa yıkamayı çırak yapsın. Niye ayrı eleman alıyorum? Veririz cebine günlük yirmi dolar çalışsın. Başla çalışmaya. Ne kadar çalışırsın o kadar kar. Toplam kar bin on dört. Arkadaşlar biz bu işi çözdük bak. Ben eleman da tutarım. Çırağa gerek yok yani. Has eleman da tutarız. Sadece ürünlerimiz bitecek. Ürünler için tekrardan stoklarımızı yenilememiz lazım. Bayağı da uğraştık. Bir videoda on dört gün geçirdik. İşlerimizi düzelttiğimize göre şimdilik benden bu kadar. En azından rahat bir şekilde videoyu kapatabiliyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.